Hadi bakalım o zaman başlıyoruz.
Hadi bakalım. Gamze Hanım buyurun. Şimdi bakalım.
Sana güveniyorum Olcay abiciğim.
Sağ ol abim, bakalım şimdi.
<laughs> Olcay Bey, iyi misiniz Olcay Bey?
Güveniyorum demiştim.
Ben çok iyiyim. O kadar da zevk alıyorum ki çok çok mutluyum.
Evet.
otuz altı yıldır bu makas böyle ışıl ışıl ışıldıyor. Tam otuz altı yıldır.
Olcay'ın Olcay'ın makası derken biraz abarttık <laughs> galiba.
Hiç abartmadınız.
Neyse Allah'tan Olcay abi.
Bak böyle bile bir tarz. Olcay'ın makası. Serkan gelsene, neden geride duruyorsun? Sen tabii bayan kuaförlerine alışkın değilsin.
Ya ben şöyle biraz tedirgin oldum.
Sen hiçbir tedirginliğin olmasın.
Ee, yani İrem Hanım'la başımız derde girmesin diye.
Başınız hiç derde
İrem Hanım iyi
Evet
girmez.
misiniz?
Serkan Bey, onu diyecektim. Beni yalnız bıraktınız burada.
Yo, buradayım, buradayım, buradayım. Sizi yalnız bırakmış değilim ama
İrem ne çabuk sattın Olcay abini.
Olcay abi, ben seni satar mıyım? Makas ellerinin
Serkan alışkın tabii erkek berberlerine, biz bayan kuaförü olarak tabii değişik geliyor. Kendi kafada da saç yok. Serkan istersen bu yerdekilere dört yüz dörtle kafana yapıştırayım.
şöyle şöyle baktım ama çok sarı olmaz.
Barış Manço mu olmak istiyorsun, Erkin Koray mı? <laughs> Yakışır da sana ha.
Şu anda doğru yoldayız herhalde, değil mi?
Şu anda doğru yoldayız.
Şu an doğru yol.
Şu anda krapeli balyaj atıyoruz.
Balyaj. Bu arada bu tabirleri de öğrenmeye başladık.
E, balyajımız var, sombremiz var ama biz fırça yöntemiyle atacağız.
Şu anda balyaj. Şu anda balyaj mı deniyor buna?
Pakete almayacağız. Evet, krapeli ombre. Asıl ismi krapeli ombre.
Aslında bu da böyle bir tarz oldu gibi görünüyor ama böyle.
Benim her yaptığım o tarzdır. Bunu, bunu hiçbir zaman mütevazı olamayacağım.
Maşallah, maşallah. Aslında çok mütevazi bir yapınız var Olcay Bey ama.
Benim mi?
Evet.
E, yani. Hoppa! İşte bayanlar bu şekillerde böyle çıkıyorlar. Serkancığım. Öyle senin üstüne böyle hazır amblem yapıştırmana benzemez bu işler.
Ay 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 ay.
Ha, bu işler ince işler.
Evet, doğru.
Ama bir günde seni Barış Manço'ya da Erkin Koray muhakkak yapacağım.
Bakalım.
dört yüz dört ile yapıştıracağım saçını. Bir değişimde sen. Zeliha Hanım. Saç hazır. Gamze Hanım hemen naylonumuzu koyalım. İrem Hanım'a. Şimdilik bana müsaade, Zeliha Hanım'ın sihirli ellerine bırakıyorum.